LLGame ekranlarına hoş geldiniz. Ben Enis Faruk. Bugün sizlerle beraber Formula bir iki bin yirmi rehber serimizin yeni bölümüyle beraberiz. İlk videomuza göstermiş olduğunuz ilgiden, destekten, eleştirilerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı okuduk, sorularınızı not ettik. Bugün elimden geldiğince bu ikinci bölümde sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Ve, e, bazı temel konulardan bahsedeceğim. Bugünün temel konusu M F D yani Multifunctional Display nedir? Nasıl ayarlanır? Ne için kullanılır? Buna ek olarak da birazdan ufaklı tefekli, e, bazı hatalardan ve sorunlarla ilgili çözümlerden de bahsedeceğim. Bir sonraki bölümün konusunu ve içeriğini belirlemek için yorumlara siz de sorularınızı sorabilirsiniz. O bölümde bu sefer daha hızlı gelecek, benden söz. Dilerseniz başlayalım. İlk bölümde ne yaptığımızı bilmiyorsanız aracımızı nasıl ayarlayabileceğimizle ilgili bir ufakça bir sohbet ettik. Ne yapıyorduk önce? Sağ tarafa kaydırıyorduk, lastiğimizi seçiyorduk. Mesela biz yumuşak lastik tercih edelim. Daha sonrasında ayarlara gidip aracımızı ayarlıyorduk. Lastiklerimizi, süspansiyonlarımızı ve aerodinamik verilerimizi ayarladıktan sonra aracımız hazır hale geliyordu ve artık dışarı çıkabiliyorduk. Şu anda Ferrari'nin içindeyiz ve Kanada pistindeyiz. Dışarıda güneşli bir hava var. Gelin dışarı çıkalım ve şu sorularınızı bir cevaplayalım. Sorunları ele alınca çözelim ve M F D neymiş, Multifunctional Display neymiş bir göz atalım. Pit ekibimiz bizi yavaş dışarı alacak. O sırada biz de başlayalım. Nedir bu M F D? Demeden önce duralım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Gelin hadi bunu çözelim. Güncellemeden sonra aracım yavaşladı. Arkadaşlar güncellemelerle beraber motor güçleri değiştirildi. Bu doğru ve bu güncellemeler son iki üç aydır devam ediyor ve adım adım araçların performansları daha, e, düzgün, daha gerçekçi bir hale getirilmeye çalışılıyor. Ama araçlarınız bir anda üç yüz elli yaparken güncelleme sonrası yüz elliye düşmedi. Sadece ve sadece şu anda gördüğünüz bu ekrandaki speedometer units yani kilometre mi mil mi kullanayım seçeneği mile geçti eğer düzeltmediyseniz. Son güncellemeyi yapan herkes de bu kilometreden mile geçti. Mildekiler de milde kalmaya devam etti. O yüzden gelin buraya K P H yapın. Nedir bunlar? Onu da açalım. Mil per hour yani bir saatte aldığınız mil ya da kilometre, kilometre per hour, İngilizcem için kusura bakmayın. Bir saatte kat ettiğiniz kilometre. Bir de bir diğer problem, lastiklerim çok ısınıyor veya çok soğuklar gibi, e, şikayetler de geldi. Neden oluyor bu? Çünkü güncellemeden sonra herkes değil ama bazı kullanıcılarda, e, sıcaklık verisi Fahrenheit cinsinden okunmaya başlandı. Fahrenheit kullandan, kullananlarda da Celsius cinsinden okunmaya başlandı. Eğer telemetre verilerinizde alışık olmadığınız bir, e, ısı değeri görüyorsanız sebebi buradaki ayar olması oldukça muhtemel.
Bir diğer soru, ben neden, e, pistin tamamını görmüyorum? O da yine bu ayarda track map'inizi minimap'ten full track map yaparsanız sorun çözülecektir. Bir diğer soru, arkadaşımın haritası dönüyor, benimki neden dönmüyor? Map rotation arkadaşlar, hemen track map'in altında sadece minimap'te çalışıyor. Buraya gelip açarsanız konu çözülür. Bir diğer soruya gelelim isterseniz. O da, e, bazı yayıncıları izliyorum, üst tarafta arkalarını gösteren bir ayna var. Onu nasıl açabilirim? O da yine burada on-screen display'de Virtual Real View Mirror, yani sanal arka, ayn-, sanal işte dikiz aynası diyeyim Türkçe'ye çevirirken. Sanal dikiz aynasını buradan açıp kapatabilirsiniz. Ve son soru. Bu, e, ekranımdaki araç gereçleri, verilerin konumunu değiştirebilir miyim? Bazı sürücülerde görüyorum değiştirmişler. Evet, değiştirebilirsiniz. On-screen display ayarlarında O S D Customization'a tıklarsanız, O S D Customization'a bu ekranı göreceksiniz. Burada kullandığınız, e, kontrolcüye göre s-, aşağıda hangi tuşlara basmanız gerektiği gösteriliyor. Örneğin ben telemetri verilerimi aracımın tam ortasına almak istiyorsam biraz sürükleyeceğim, ayarımı yapacağım ve daha sonrasında confirm diyerek ar-, e, ayarı onaylayacağım. Veya eğer yaptığım ayarlar hoşuma gitmediyse benim için kare tuşuna basacağım ve tüm ayarlarımı sıfırlayacağım. Oyunun basic ayarlarına dönmüş olacak. Diğer istediğiniz her şeyi de birebir istediğiniz yere alabilirsiniz. Örneğin pit, e, strateji ekranı açıldığı zaman M F D ekranıyla çakışabiliyor. Şu an gördüğünüz gibi onu başka bir yere alabilirsiniz gibi. Siz nasıl isterseniz bu ayarları yapmakta özgürsünüz. E, göstermediğim bir şey varsa, unuttuğum, atladığım bir şey varsa yorumlarda yazın, bir sonraki videoda yapalım. Şimdi gelelim şu M F D olayına. Pitten çıkarken, e, lütfen s-, e, ekranın O S D'sine iyice bir odaklanmanızı istiyorum. Bu klasik O S D, yani siz de oyuna girdiğinizde bu e, e, ekran ayarlarını göreceksiniz. Sol üst tarafta sıralamamızı, sol aşağı tarafta haritamızı, sağ üst tarafta delta verilerimizi, e, tur sürelerimizi, sağ aşağıda da aracımızın telemetri verilerini ve E R S kullanımını, hızımızı, devirimizi ve vitesimizi göreceksiniz. Peki. Peki M F D nerede? M F D arkadaşlar sağ aşağıdaki telemetri verilerinin hemen üstünde bulunan üç yatay çizginin olduğu bölümde. Peki nasıl açacağız? Açmanın iki yolu var. Biri evrensel, biri size bağlı. Yani ilk önce evrenselden bahsedelim.
Okay, just remind you to keep an eye on your tyre temperatures, which you can do on the temperature panel of the M F D.
İsterseniz direksiyon kullanın, örneğin G yirmi dokuz veya G dokuz yüz yirmi üç gibi. İsterseniz bir gamepad kullanın, örneğin F yedi yüz on gibi.
We monitor carcass temperature and surface temperature, and you'll get the best performance when they're both inside a normal operating window.
İsterseniz bir klavye kullanın, örnek vermeme gerek yok, İstediğiniz herhangi bir klavye olabilir. Bu üç sistemde de yukarı ok tuşuna bir kere bastığınız zaman, yukarı yönlü ok tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi M F D ekranı hemen karşınıza çıkacaktır.
Surface temps tend to fluctuate faster, so try a few laps with the data over and get a feel for how to control
Peki ben böyle yapmak istemiyorum ya da benim, e, kontrolcü bir ok tuşu yok yukarı doğru. Ben, e, atanmış bir tuş kullanmak istiyorum. Çok güzel, atanmış tuşumuza bakalım. Benim için atanmış tuş yuvarlak arkadaşlar. Yuvarlağa bir kere bastığım zaman gördüğünüz gibi M F D ekranım karşıma çıkıyor. Peki M F D ekranının kullanım amacı ne? Yani yarış içerisinde pratikte veya qualify'da, yani sıralama esnasında ben M F D'yi tam olarak ne amaçla kullanacağım derseniz eğer, işte sorunuzun cevabı. üç temel amacı var arkadaşlar. bir.
Takımınızla yani pit duvarıyla iletişim kurmak için. iki. Aracınızı ayarlayabileceğiniz, yarış içerisinde ayarlayabileceğiniz ayarlarını değiştirmek, kontrol etmek, ayarlamak için. üç. Aracınızın sensörlerinden gelen verileri okumak için. Peki ilk önce ilk maddemizden başlayalım isterseniz. Biraz daha yavaşlayacağım size anlatırken. Şimdi ilk başta dedim ki pit duvarıyla yani yarış mühendisinizle yani takımınızla konuşabiliyorsunuz. Peki nasıl yapıyorsunuz bunu? Ben atanmış bir tuşa ihtiyacınız var. Benim için atanmış tuş sağ, e, sağ altta gördüğünüz gibi kare tuşu. Kare tuşuna bastığım zaman gördüğünüz üzere bir iletişim penceresi açılıyor. Bu iletişim penceresinde bir sürü seçeneğim var.
No issues with timing as of now. Taking care of them.
Birkaç tanesini özetlemeye çalışacağım. Box this lap, ben pite geliyorum. Önümdeki, arkamdaki araçlardaki durum ne?
We're expanding the atmosphere.
Sezonun durumu ne? Teammate, arkadaşımın durumu ne?
They're in twelve.
Rakibimin durumu ne? Aracımın kondisyonu ne alemde?
P thirty.
Pozisyonum ne, nasıl değişti mi? Cezamız var mı? Geriye düşeceğiz mi? Ya da önümüzdekinin cezası var mı? İleri geçebilecek miyiz? Hava durumu ne?
D R S ahead.
Ya da genel böyle yarış nasıl gidiyor diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve Jeff yani yarış mühendisiniz size bunlarla ilgili bilgiler verecektir. Eğer oyuna yeni başladıysanız ve lastikler veya araçla ilgili bilgileriniz çok karmaşık düzeylere ulaşmadıysa, ayrıntılı bilgileri bilmiyorsanız o zaman Jeff'i açın ve deyin ki şu anda aracım ne durumda?
Any tyre concerns up ahead?
Önde arkada hasar var mı?
Just focus on driving. Don't overcomplicate.
Lastiklerinizde sıkıntı var mı? Yakıt durumunuz iyi mi? Hepsini Jeff'ten öğrenebilirsiniz. Peki tamam, telsiz iletişimini yaptınız veya yapmadınız. Açıkçası bana sorarsanız ben çok kullanmıyorum. Sadece bazı özel durumlarda öndeki ve arkadaki aracın durumu için so- kullanıyorum. Peki sonra aracı ayarlama kısmında ne yapabiliriz? Gelelim ikinci maddeye. Aracı ayarlama ekranı burası arkadaşlar. Sağ tarafta görüyorsunuz. Fuel Mix, Front Brake Bias, Differential ve E R S Deploy. Ne demek bunlar? Ne işe yararlar? Gelin bakalım. Şimdi Fuel Mix'te bir e, lap görüyorsunuz. beş nokta yirmi dokuz lap diyor. beş yirmi sekiz oldu. Gitgide düşüyor. Nedir bu? Benim aracımın deposunda bulunan yakıtla beraber bu pistte kaç tur atabileceğimi gösteriyor. Ama bu çok, e, salt bir veri mi? Hayır. Sizin yakıt tüketiminize bağlı olan bir veri. Yani on litreyle aldım, işte klasik veri atıyorum, tur başına üç litre, ona göre bir azaltma yapıyorum. Hayır, öyle değil. Tabii ki. Daha ayrıntılı. Siz nasıl kullanırsanız ona göre değişen bir ekran. Peki yanındaki ayar ne? Standart var, Lean var, Rich var. Bir de bazen sıralama turlarında görüyoruz. Max diye bir şey var. Max demişken Verstappen de gelmiş oldu. Hoş oldu. Nedir bunlar? Bunlar arkadaşlar motor modlarınız. Aracınızın motor modlarını değiştirebilirsiniz. Normal araçlarda, normal Formula bir araçlarında bazen, e, izliyorsanız, takip ediyorsanız direksiyon üstünde görmüşsünüzdür. üçten dörtten çok fazla motor modu var ve bunları pit ekibi sürekli olarak update ederek, sürekli olarak güncelleyerek sürücülerinden şu motor moduna geç, bunu yap, şunu yap gibi taleplerde bulunabiliyor ya da sürücü o an kendi inisiyatifini alıp motor modlarında değişiklikler yapabiliyor pistin karakteristiğine veya, e, aracın durumuna göre. Peki biz Formula bir iki bin yirmide Codemaster'ın yaptığı bu oyunda bu ayarları ne için kullanıyoruz?
Veya ne işe yarıyor? üç motor modumuz var. Yarışta ve pratikte kullanabildiğimiz. Bunlar motor modu bir Lean, motor modu iki Standart ve motor modu üç Rich mod. Anlayacağınız üzere birinci Lean mod en yavaşı, ikinci Standart mod orta yani normal performans, üçüncü Rich modda motor modlarını artık zorlamaya başladığımız üçüncü mod oluyor. Peki sıralama turlarında gördüğümüz Max modu ne? İsminden de tahmin edebileceğiniz ve dördüncü mod olmasından kaynaklı aracınızdan alabileceğiniz maksimum performansı size veren motor modu arkadaşlar. Peki. Peki niye bunları değiştiriyoruz ki? Bir yarış arabasında biz her zaman en hızlısını istemez miyiz? Neden kendimizi bile bile yavaş bir motor modunu alıp yavaşlatalım ki? Bunun üç sebebi var. Bir tanesinin ismi yakıt durumunuz. Yani eğer yakıtınızı tükettiyseniz, yeterli yakıtınız yoksa yarışı bitirmek için yavaşlamanız ve motorunuzu kısmanız gerekiyor ki yakıt tasarrufu yapın. Peki ikinci seçenek ne? E, hava durumu. Hava durumu yağmurluysa yüksek motor modlarında rahat kullanım sağlamayabilirsiniz. Çünkü bir anda lastiğe binen güç yüksek olduğunda ıslak bir pistte kayma ihtimaliniz, spin atma ihtimaliniz çok daha yüksek. Bundan dolayı daha yavaş motor modlarını geçerek hızlanma esnasında yavaş ama düzlüğe çıktığınızda hız, e, daha hızlı modlara geçin. Mesela nasıl? <laughs> Aceleyle geldik. Mesela bu dar virajda lean modu aldım ve çıkışımı lean modla alıyorum. Yağmurlu bir hava olduğunu varsayalım ama çıktıktan sonra hızlı bir şekilde standarta ve rich'e alıyorum ve düzlük hızımı maksimize ediyorum. Yani viraj içlerinde tehlikeli bir durum varsa veya rahat dönemediğim bir virajsa lean'i alıp aracımı daha kontrol edilebilir hızlara düşürürken viraj çıkışını agresif bir şekilde rich'e alıp düzlük hızımı olabilecek en yüksek seviyede tutmaya ve aracımı viraj içi ve viraj dışı performansını optimize etmeye çalışıyorum. Hava durumunu da geçtikten sonra geriye ne kaldı? Aslında aynı anda anlatmış olduk. Sizin kullanım karakteriniz, kullanma, e, kabiliyetiniz aracı. Aracınızın ön kanadında bir hasar oluşmuştur. Örneğin ön kanadında hasar oluştuğu zaman dönüş kabiliyetiniz veya frenleme kabiliyetiniz etkilenecektir. O zaman Rich mod yerine standartı veya Lean'i tercih edebilirsiniz. Bu gibi durumlarda ya da oluşan benim anlatamadığım, şu anda hayalini kuramadığımız başka bir durumda, ihtiyaç durumunda Lean modu, standart modu veya Rich'i kullanabilirsiniz. Peki bu kadar mı? Hayır değil. Ama bu anlattığım, şimdi anlatacağım sadece ve sadece tekrar eden lig odalarında veya kariyer modunda geçerli. Yani My Team veya sürücü kariyerinde. Peki nedir bu? Arkadaşlar bu motor modların her biri motorunuzun içindeki başka bir parçayı yıpratıyor. Yani Lean'i alırsanız Lean'in kullanmanızı sağlayan motor parçası yıpratırken Rich'i aldığınızda Rich'i kullanmanızı sağlayan motor parçası yıpranıyor. Peki standartta? Standartta bu diğer iki parçanın yıpranma seviyesini oldukça düşük seviyede tutuyorsunuz ve yıpranmasını engelliyorsunuz. Yani eğer kariyer modu kullanıyorsanız Rich mod ve Lean mod arasında geçiş yapmak yerine Standart Lean veya Standart Rich modlarını, bu ikilileri kullanmanızı tavsiye ederim. Sürekli Lean, Lean Rich, Lean Rich gibi kullanım yaparsanız O modları kullanmanızı sağlayan motor parçaları çok hızlı bir şekilde eskiyecektir. Yarış boyunca kullanmanız durumunda, uzun süreler boyunca kullanmanız durumunda. Ve bu nedenden dolayı da hızlı bir şekilde iki yarışta, üç yarışta parça değişimine gitmek zorunda kalacaksınızdır. Peki, Fuel Mix'i anlattık. Gelelim sıradaki ayarımıza. Front Brake Bias nedir? Şimdi bunu zaten biliyoruz. Nereden biliyoruz? Setup ekranından biliyoruz. Setup ekranında bunu ayarlayıp öyle çıkıyoruz. Peki neden burada bu ayarı değiştirebiliyoruz? Eğer yarışları takip ediyorsanız özellikle Hamilton gibi, Vettel gibi bazı pilotlar virajdan viraja bazı pistlerde, e, ön fren dengesini değiştirirler. Neden yaparlar bunu? Çünkü onların, e, araçlarında bir asist kullanımı yok bildiğiniz gibi ve frene bastıklarında ön lastiklerinin kilitlenmemesini istiyorlar. Çünkü kilitlendikleri zaman hem lastiğe büyük derecede hasar veriyorlar hem de arkanızdaki kişiye karşı çok uzun zaman uğraşıp kazandığınız, e, aradaki farkı, zamanı, pace'i tek bir hamlede yok ediyorsunuz. Peki ne işe yarıyordu bu? Eğer setup videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin ama diyelim ki izlemediniz veya izlediniz unuttunuz. Ne işe yarar bu ayar? Bu ayarı ne kadar yüzde elliye yakın yaparsanız veya yüzde elli yaparsanız aracı frene bastığınız zaman, frene uyguladığınız gücü ortaya koyduğunuz zaman ön ve arka frenlerdeki denge yarı yarıya olur. Yani öne yüzde elli, arkaya yüzde elli dağıtırsınız. Peki ya geriye çekerseniz? İşte o zaman arkadaşlar yüzde yetmiş gücünü ön tarafa yönlendirmiş olursunuz. Yani buradaki temel, e, soru şu. Frenlemenin gücünü arka lastiklerde mi istiyorsunuz? Dengeli bir şekilde. Yoksa büyük oranda ön lastiklerde mi istiyorsunuz? Peki farkı ne? Farkı şu. Eğer yüksek derecede yani yüzde yetmişe yakın kullanırsanız frenlemelerde çok daha hassas olmanız gerekir. Çünkü fren gücü ön lastiklerde çok yüksektir ve sert fren yaparsanız kitlemeniz muhtemel. Ne kadar düşürürseniz de o kadar geç frenlemeye uygun bir araç elde edersiniz ve ön lastiklerinizin kilitlenme sorununu da büyük ölçüde çözersiniz eğer çok uçuk, e, aşırı bir durum yaratmazsanız. Bu ayarı da benim size önerim çok ileri düzeyde saliseleri kovalamaya başlayana kadar aktif olarak değiştirmeye, aktif olarak kullanmaya yeltenmeyin. Setup'ınıza ne ayarladıysanız onu kullanın. Peki ya diferansiyel? Diferansiyel ayarını da ilk videoyu izleyen arkadaşlarımız bilecektir. A-, öncesinde setup ekranında ayarlıyoruz. Peki burada ne işe yarıyor? Burada da yine front brake bias olduğu gibi bu diferansiyel ayarında virajdan viraja veya pistin bazı bölümlerinde veya turdan öbür tura değişiklikler gösterebilirsiniz. Örneğin bu virajda biraz daha hız istiyorsanız diferansiyelinizi arttırabilir. Bu virajda daha dengeli bir araç istiyorsanız viraj diferansiyeli düşürebilirsiniz. Peki neydi diferansiyel? Hatırlayalım. Diferansiyel hatırlarsanız setup'ta on throttle ve off throttle, yani gazdayken yani hızlanırken ve off throttle yani yavaşlarken, ayağınız gaza basmıyorken olarak ikiye ayrılıyordu. Ama burada ne off throttle yazıyor ne on throttle. İkisini birden mi değiştiriyoruz? Hayır. Burada sadece ve sadece on throttle ayarını, yani gaza bastığınızdaki ayarı değiştiriyoruz. Tamam hocam, gaza bastık falan eyvallah da ne bu diferansiyel? Diferansiyel arkadaşlar, arka lastik bildiğiniz gibi Formula bir araçlarında arkadan itişli araçlar ve arkaya güç aktarımı yapıyorlar motordan. Bu güç aktarımını sol ve sağ lastiklere nasıl dağılacağını tercih ediyorsunuz. Örneğin burada sağa dönüş var, burada da sola. Sola dönüşü ele alalım. Sola dönerken içeride kalan lastiğimiz ve dışarıda kalan lastiğimiz ayrı. Sol lastiğimiz içeride, sağ lastiğimiz dışarıda kalıyor. Sol lastiğimizdeki gücü azaltıp sağ lastiğimizdeki gücü arttırırsak dönüşümüz kolaylaşır değil mi? İşte diferansiyel bunu yapıyor. İçeride kalan lastiğin gücünü kesip dışarıda kalan lastiğin gücünü arttırıyorsunuz. Ama yüzde ellideyken böyle. İsterseniz tabii ki bunu arttırıp yüzde yüze çekebilir ve iki lastiğinize de eşit güç gitmesini sağlayabilirsiniz. Peki hangisi daha hızlı? Kağıt üstüne baktığınızda iki lastiğiniz de eşit güç a-, e, aktarımına, eşit güce sahip olursa fizikte, fiziğe göre daha hızlı gidersiniz. Ama bu sizin aracınızın kontrolünü kaybetmenize neden oluyorsa o zaman bunu düşürmeye başlayabilirsiniz. Formula bir iki bin yirmi oyunu için bu ayar genelde yüzde elli ile yüzde altmış beş arasında dalgalanıp gidiyor. Bunu kendi sürüş tarzınıza veya pistin karakteristiğine göre değiştirebilirsiniz. Ama yine benim önerim front brake bias'ta olduğu gibi çok büyük bir derecede değişiklik olmadığı sürece setup'ınıza ve stratejinize bağlı kalmanız. Ne olabilir bu değişiklik? Örneğin yağmur yağabilir. Kuru piste gidiyorsunuzdur Kanada'da. Bir anda yağmur yağmaya başlar. Atıyorum diferansiyeliniz yüzde altmış beştedir. Dersiniz ki yağmurlu hava, bunu biraz düşüreyim ve yüzde elli inebilirsiniz. Ama zaten kuru havada, e, düşük diferansiyel kullandığınız bir pistte arttırmanızı, özellikle de yarış anında arttırmanızı çok önermeyeceğim. Ama yine de sürücü sizsiniz, araç size ait, nasıl isterseniz onu yapabilirsiniz. Gelelim E R S'ye, E R S Deploy'a. Nedir bu E R S Deploy? Şu arkadaş bir bizi geçsin. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi Formula bir iki bin yirmi, daha doğrusu Formula bir araçlarında uzun bir süredir, en azından çoğumuz için uzun bir süredir, ek bir elektrikli motor bulunuyor, bir güç ünitesi bulunuyor ve bu güç ünitesi ortalama yüz altmış iki yüz beygir civarında ek bir güç üretiyor. Yanlış biliyorsam yorumlarda beni düzeltebilirsiniz. Bu ana motora ek bir güç, yani hibrit bir aracımız var diyebiliriz. Ve bu hibrit motorunda tıpkı fuel mix gibi, yani normal, e, benzinli motorun gibi bunun da bir ayarı var. Nedir bu ayarlar? Sıfır yani kapalı. Medium yani orta. O hot lap yani tüm bir turu maksimize eden ortalama bir yüksek de performans ve overtake yani aracınızın o elektrikli motorunun verebileceği maksimum performans. Peki bu yakıt mı tüketiyor yoksa elektrik mi? Sorunun cevabı elektrik. Peki nereden göreceğiz o elektriği? Hemen aşağısında E R S'nin yanında yüzde yüz yazıyor. Görüyorsunuz ve üstünde sarı bir bar var. Hadi onu biraz yıpratalım. Yıpratalım ki siz bu E R S'nin nasıl çalıştığını anlayın.
Farkındaysanız şu an overtake'teyim ve ibre çok hızlı bir şekilde sıfıra doğru ilerliyor. İşte o gördüğünüz azalan ibre ve sarı çizgi sizin aracınızın altında bulunan bataryaların doluluk oranı. Freni her bastığınızda bataryalarınız bir miktar dolar. Frenden ayağınızı çekip gaza bastığınızda eğer E R S'niz açıksa, ki yarış boyunca minimum medium'da açık kalmak zorunda, sıfıra çekemiyorsunuz. Sürekli olarak bataryanızı harcıyorsunuz. Peki ne işe yarar bu? Gelin bakalım. Şimdi bu düzlükte dilerseniz bir sıfır alalım ve bir tam gaz yapalım. D R S'mi açmayacağım. Kilometre sayacına bakabilirsiniz. Hadi yavaşlayalım. Şimdi bir de bu düzlükte overtake alalım. Farkı anladınız mı? Kısacası düzlükte daha hızlı olmamızı sağlıyor. Viraj çıkışlarında daha hızlı olmamızı sağlıyor. Kısacası aracımıza güç katıyor. Peki bunu nasıl kullanacağız? Yarış durumlarında medium'da, sıralama turlarında hot lap'te kullanıyoruz. Geçiş yapmak için de overtake alıyoruz.